Buray Kış Bahçeleri, Erva Sude Dağlı.
Anlamadım.
ANLAYAMAZSIN sana ne olduğunu. Bu neydi abi? Daha dün dinledim bunu ya. ANLAYAMAZSIN. Bu ne abi? Nereden geldi bu? Sana ne duydu? Aa, İzel ya. İzel'in efsane şarkısı. Var mı bu İzel'in bu şarkısını okuyan? ANLAYAMAZSIN cover. Bakalım kimler coverlamış. Avantgard Orkestra coverlamış. Elif Bestehan coverlamış. 84 coverlamış. Anlayamaz. 84'ün değil ki parça. Drum cover. Murat Kaan Anlayamazsın'ı coverlamış. Sizde var mı sizde? Emre Kartal, İzel Anlayamazsın. 84 Anlayamazsın. Saki coverlamış. Bu kadar. Ölürüm Hasretinde bu. Şu parçayı bu kadar kişi mi coverladı? Yazıklar olsun. Ha? ANLAYAMAZSIN. Bizim okuldan.
ANLAYAMAZSIN sana ne duyduğumu, göklere açıp elimi
Selin Ataş. Bizim okuldan değil mi yoksa? Bizim okuldan sanıyorum. Tabii en iyi okuyan Kibariye. Buna hiçbir şey demem. Baştan söyleyeyim. Bir numara Kibariye bu parçada. İzel ve Kibariye olağanüstü okuyorlar. Bir de ilginç Özgün. Sana da bunu ilk defa söyleyeceğim. Benim hani çocukluk yıllarımdan beri ben hiçbir şarkıcıya böyle hayran olmadım. Yani böyle hayranıyım Allah'ım.
Aha, evet.
Ya pek ya öyle bir hayranlık duymadım. Bir tek kişi var. Bu şeyde bir tek Türkiye'de İzel. Çok büyük hayranıydım yani.
Aa.
Evet. Gerçekten çok büyük. Böyle bütün kasetlerini alırdım. Sürekli İzel dinlerdim. Bütün şarkılarını düşünürdüm. Hayal ederdim. Yani İzel. Net yani. O da ilginç bir şeydir yani. Geçen bir öğrencimle çalışıyor. Ha söyle Özgün.
Sizin kariyerinizde etkisi oldu mu hocam? Mesela beste yaparken, şarkı sözü yazarken.
Yok. Yo. <laughs> Ama İzel yani. Bir tek onu çok severdim yani.
Sadece bir anlık diyebiliriz. Bu şeydi.
Yani İzel yani bilmiyorum neden ya. İnanılmaz güzel bir tarzı var. Her ne olursa olsun ve farklı. Gerçekten farklı.
ne konuştuğumu anlayamaz.
Evet, Selin Ataş tabii çok böyle sanat müziği vari.
Göklere
Şimdi Selin Ataş'ta hiç arabesk yok.
açıp elimi
Sonra.
sen her defasında
Oo!
Böyle yapınca
Demet Sağıroğlu da güzel hocam demiş.
kendi elinle
Sanat müziği kokuyor. Elif Bestahan.
ANLAYAMAZSIN sana ne duyduğumu, göklere açıp elimi ne konuştuğumu
Dur bakalım. Oo! Kendine has bir okuma Elif. Gayet güzel. Çok güzel ses
ANLAYAMAZSIN.
değil mi ya? Bıçak gibi.
Sana ne duyduğumu,
Öyle name çarpmaları çok yok ama açık.
göklere açıp elimi ovuştuğumu,
Oo! Aa, yeah! Güzel.
madem seviyorsun
Aa, ne kadar güzel okumuşsun ya.
kime gidiyorsun ah ve bunu biliyorsun
Fena. Fena. Yangın yeri.
her defasında böyle yapınca kendi elinle beni kaybettin, yok sen yorulma.
Gitarda çok iyi.
Onlar sorunca anlat utanma, neyi mahvettin anlay.
Efsane okumuşsun ya Elif. Sürpriz işte bak. Okuyan da böyle dehşet okuyor. 84 okuyucu.
Eğer bir gün gidersem.
Bu başka bir şey.
Merhaba arkadaşlar. 84 geçerken
Gitar dersini geç. Mustafa Kaan.
Avutamam kendimi.
Bu başka bir şey. Bakalım.
ANLAYAMAZSIN
Hafif ve türkü gibi.
sana ne duyduğumu, Göklere açıp elimi ne konuştuğumu.
Biraz da sıkarak okuma var stili.
Madem seviyorsun, kime
Of! Özgün bir şey diyeyim mi? Bu parçada şey havası yok mu ya? Sezen Aksu'nun şarkılarının havası yok mu? Çok fazla var yani.
Evet, biraz yani 90'lar öncesi şeyi de andırıyor popu.
Evet.
Hafif batı müziği.
Anlayamazsın İzel kimin şarkısıymış abi? Hayda. Hemen bakalım ya. Merak ettim.
Sinan Akçıl'mış hocam.
İzel. Vallahi mı? Bayağı Sezen Aksu kokuyor ama parça var ya. Bayağı bayağı Sezen Aksu kokuyor. Bilmiyorum.
Özgür Sinan Akçıl tabii ki bariz.
Söz müzik Sezen Aksu nerede yazıyor? Bakıyorum şöyle bir internette.
Linkini atayım hocam.
Vay be. Canlı performansı varmış İzel'in bu parçada. Dur bakalım. Kral TV.
Anlayamazsın
İzel abi. Müthiş.
sana ne duyduğumu,
Böyle kirli bir sesi var İzel'in hep.
göklere açıp elimi ne konuştuğumu anlayamazsın.
Ve biraz da arabesk yapısı var ya okuyuşunda İzel'in. Çok acayip bir hava katıyor. Sana ne duydum?
Göklere açıp elimi
Ama tizleri iyice kapanmış. Bu kaç yılı kaydı? 2012. O zaman bile kısıkmış.
ne konuştuğumu, madem seviyorsun.
Tabii parçayı bir de Kibariye okuyor ki aman ya Rabbi. Felaket güzel okuyor parçayı. Gerçekten yıkılıyor ortalık. Ama Elif Bestehan, çok güzel bir yeteneğin var. Vallahi çok güzel yeteneğin var. Vay be. Bakayım başka neler okumuş Elif Bestehan. Of, konsantrasyon şahane.
Gece güneşi düşürmeden söndü, kalbimi serinlettin.
Biz ne bulduk ya?
Bu defa boyun eğdim.
Aman Allah.
Hangi güvercin çatıdan? Ya da hangi balık denize hesap yapıp akıllıca?
Bile bile sen bir kahraman, ben bir hikaye, sessiz film gibi.
Ha, o kısmını şey yani pesten girmesin diye. Gireceksin şimdi. Şimdi
Çaresiz sustum bugün pamuk kalbinden taşınıyorum.
bu olmamış. Şey, dengesi tutmamış yani. Bu senin dengende değil parça. Vallahi bu neydi ya? Ah bu ben okumuşsun. Bakayım başka ne okumuşsun sen. İhanetin kalıntısı brother. Geçer mi? Akustik. Geçer mi ne ya? Yine mi Hazan? Bu ne yer?
İnsan olur ya üzülür. Tamam, kaçırıyorsun gözünü. Talan oldum, laf geçmiyor. Çok çaba harcadım, dedim ya çözülür.
Kimin bu şarkı ya?
Sona ne kalmış şurada?
Değil mi? Çok iyi değil mi Emre Kuzu?
Hayat akıyor nasıl olsa.
Of.
Haklı bir taraf olmadı, bertaraf edildim. Kalpte aşk kalmadı.
Çinare'yi andırıyor diye ama Büşra.
Yine mi hazan, yine mi hüzün? Gelesim var ama kalmadı yüzüm. Kışın ortasında donuyor kalbim. E hani kal derdin, yok mu bir sözün?
Peki, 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 peki. Elif Bestan çok beğendim. Gerçekten güzel.
Eğer bir gün.
Bu değil tabii. İzleyelim bu şarkısı. Neyse. ANLAYAMAZSIN. Sana ne olduğunu. Şarkıyı da bilmiyorum ki.